İnanamıyorum, çok mutluyum. Şu an Türkiye'deyim. Marmaris'e geldik. Çok güzel, dağları özlemişim. Her şey çok güzel görünüyor ve şu an bir an önce otele gidip Türk kahvaltısı yapıp sonra ardından baklava yemek için ölüyorum yani. Ay, Robert sadece baklava baklava diyor zaten. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Aa! Otelimize geldik. Ben çok beğendim bu oteli. Marmaris Beach Hotel. Kendi öpne dörüm. Önce yanlış otele girdik. Adamlar biletlerimizi falan verdi her şey. Sonra adam rezervasyonu bulamadı. Dedi bu da aynı mı? Şimdi pardon, TV.
Är det TV och spegel? Och spegel. TV och spegel samtidigt, eller?
<laughs> Bayıldım. Şurada hemen deniz manzaralı odamız. Harika. Bayıldım. Çok güzel. Personel çok hoş. Biraz işte aslında hamama falan gitmek istiyorum. Keseye ihtiyacım var <laughs> şeyden önce, güneşlenmeden önce. Bir de yüzmek istiyorum şöyle bütün gün. Baklava yemek istiyorum. Kahvaltı yapmak istiyorum. Robert diyor ki bu ne? Ne yapıyor onlar orada?
Kan de inte hålla den där jävla elden vid liv eller?
Robert bu hangi dans olduğunu soruyor. Ben ne diyeyim bu çocuğa şimdi?
Det är min mick som har köpt.
Yani hangi kültürümüzde, hangi toplumun kültüründe var böyle bir dans çeşidi?
Vad gör han? Slicka på honom eller?
<laughs> Hur går det för dig?
Bra.
<laughs> Gökova'ya geldik. Merhabalar. Şimdi Muğla Ula ilçesindeyiz. Gökova'daki otelimize yerleştik. Muğla'ya gideceğiz anneannemi ziyarete. Burada Robert de kağıt helva yiyor. Geliyor da.
Ja.
Vad säger sanningen?
Okej, jag gillar den inte så mycket, men.
<laughs>
Jag kan äta den här ändå.
Ekli ve kavunu. Burası şey değil mi? Dondurma Kaymak filminin yapıldı. O adamın da motoru burada işte. Muğla'da. Yiyin gari. <laughs> Annem biraz Muğla aksanıyla konuşsana. Ege.
Ne içeceğiniz gari Muğla'mıza hoş geliverdiniz. Dondurmam kaymak yemem hiç Muğla'ya gelin de.
<laughs>
Pek güzel olur Muğla'mızın dondurması. Yiyin gari, gel gel verin gari.
Gari gari öyle.
Tre.
Buradaki işte Nilay, bahsettiğim kuzenim. Şimdi anneannemin evine geldik. Onun bahçesinde elma tadımı yapıyoruz. Robert'e biraz incir yedirdim, taze incir. Sonra başka neler var burada? Nar var, ayva var, elma var, şöşber var. Ne şöşber ne diyoruz? Bu arada bazı takipçilerim dedi ki İsveççe şeyleri biraz kullanırsan dedi.
Kiraz.
Hani kelimeleri biz de yeni öğrenenler açısından oldukça zengin bir kaynak olur videoların dediler. Hadi biraz o zaman İsveç'teki şeylerden, meyvelerden giriş yapalım. Sen Türkçesini söyle, ben de İsveççesini söyleyeyim, tamam mı? Şu an bahçemizde ne var?
Tamam. Kiraz.
Şöşber.
Ayva.
<laughs> Ayvayı bilmiyorum. <laughs> Jag vet inte vad säger på svenska ayva. Men jag kollar, bakacağım ona.
Ceviz.
Valnöt.
Nar.
Granatäpple.
Erik.
Erik, vad säger vi erik ya? Vänta, jag måste tänka. Vi klipper där. <laughs> Jag kommer
İncir.
Fikon.
Ve sebzelerden de sayayım mı?
<gasps> Okey. Arkada hemen bahçeler var burada. Yani görün sebzelerin yetiştiği.
Aynen.
İsveç'te sebzeye grönsaker diyoruz. Başka neler var?
Üzüm.
Vindruva. Üzüm sebze mi? <laughs>
<laughs> Hayır, o kalmış da.
Aha.
Şey, biber.
Paprika.
Patlıcan.
Aubergine, eller hur? Robert, aubergine.
Aubergine, ja.
Mm.
Jo, där borta.
Domates.
Tomat. <laughs>
Karpuz.
Vattenmelon. Severim.
Niye? Biliyor musun?
Bamya okra. Okra, eller hur? Okra säger man.
Başka ne var saymadım. Sebze şey var. Marul.
Mm, sallad säger vi. Mm.
Maydanoz.
Persilja. Bunlar bugünkü İsveççe dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki <laughs> köy videosunda <laughs> görüntü annemin şalvarını geçirdim altıma. Köylü kızıyız sonuçta. Bye bye. Stay. Hey, welcome to Köyceğiz. Bugün Köyceğiz'e geldik. Çok sıcak ya. Ben mahvoldum yani. Eylül'de olmasına rağmen çok çok sıcak geldi bana Türkiye. Dedim ki gerçekten yeminimin üzerine tekrar yemin olsun ki gelmeyeceğim Haziran'da <laughs> Temmuz'da diye. Hadi gelin size Köyceğiz gelin. Fazla değil mi? Dalyan'dan sevgiler. Bir tane tekne kiraladık ailecek. 4 kişiyiz. 200 lira falan para vereceğiz. 350'ymiş normalde. Sanırım en güzel tekneyle gezilir burası. İnanılmaz manzara ve kaunası harabelerini de göreceğiz. Anıt mezarlarını. Ben burayı çok sevdim çocukluğumdan beri. Ve Robert'le hala işte Muğla'yı keşfediyoruz. Biraz size bir manzara eşliğinde bırakayım. İzlemeye devam edin.
Did you really think that you could just fix it Like that. Coming over here, trying to feed me your version of fact. Just how long did you think that you could fake it? Can't hold on, we already started breaking. I'm not yours, so stop acting like you own me and know me. No, you're never gonna show me. I'm so beyond being hurt and heartbroken.
Define göreceğiz. Evet.
I'm too far gone, I just can't even hold.
Biraz kaplumbağa görürüz belki, karate kaplumbağa. Issızı plajındayız. İnanılmaz güzel bir doğa var burada. Hemen arkada botla geldiğimiz yerde tatlı su. Orada da deniz var ve karetta karetaların özel yumurtlama yeri burası. Hep görmek istemişim. Karetta karetaları nasıl bulabiliriz? Hani tabii ki rahatsız etmeyeceğim onları ama küçük bir karetta görsem mutlu olabilirim diye düşünüyorum. Çok tatlılar. Ben çok kutsal hayvanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü antik Yunan döneminde de karetta karetaların fotoğrafları vardı. Yani basımlı paraları bulundu. Ve anneannem hep şey der, o kaplumbağaya ne yaparsan aynısı senin de başına.
Evet.
Eyvah girdi.
Çok büyük.
Alttan çıkarım karşıdan.
Arkaya.
Oy herregud, vad stor da.
Arkaya.
We already started breaking. I'm not yours, so stop acting like you own me and know me. No, you're never gonna show me.
Burada.
Ha, dışarı çıkartmaya çalışıyorum.
I'm so beyond being hurt and heartbroken.
Ay ay ay. Hı.
I'm
Ser blå
Nasıl vuruyor görüyor musun?
too far gone, I just
färgen.
Hı.
can't even hold on.
Kılık kılık.
I know I should have stopped it when I noticed your eyes. Look at how they lie. Your eyes, they lie.
Burası uçağın içi oldukça büyük. Şu an servis verilmiyormuş eleman azlığından dolayı ama kışın tekrar servis açacaklarmış burayı. Burası uçağın kanadındaki teras bölümü. Cool. Uçak park. <laughs> Nice ya. 170 mililitre böyle bir bebiş ayranı bulduk. Çok garip geldi. Hani bir bardağı bile doldurmuyor ve 5-6 lira olduğunu söylediler. Çok tatlı geldi bana. Çok küçük. Size başka bir cennetten sesleniyorum. Akbük koyundayız. Hemen Gökova'nın arkasında kalıyor. Şu güzelliğe bakın.
Şimdi amfiteyatrodan çıktık. Bir yerde gözleme yiyoruz. Şu an Muğla'daki ilk yerleşim <laughs> Muğla'daki ilk yerleşim yerindeyiz. Buradaki biliyorsunuz Muğla'nın bacaları çok ünlü yapı şekli. Buradaki mimari oldukça buraya özel yapıda. Şunu söylemek istiyorum.
Yani Muğla'nın ilk yerleşim yeri bu çevre.
Kız yapacaksın. <laughs> Kız yapacaksan. Öyle. Ev yapacaksan Tuğla'dan, kız olacaksan Muğla'dan.
Ya Zabrani burası ondan canım.
Şu an Muğla'daki eski ilk yerleşim <laughs> yeri.
Bizim ev nerede?
Deliköy'de.
Ortaköy'de. Orada.
Burada amcamız da çok tatlı.
Ha.
Bilse onu.
Biliyorum.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok koştuk, yorulduk, en sonu indik buna. En zor ihtiyarlık var.
Dinlemen lazım. Başka neler varmış?
Başka ne olacak canım burada? Asar. Eskiden gavurun eğlendiği yer.
Eğlendiği yer. Atatürk buraya gelmedi mi?
Aa, Atatürk gelmedi.
Gelmedi.
Ben de kavcalıyım şu Yeşilyurt tarafından.
Aha. Buradan bu şekilde şimdi Sediradasi'ni çekiyoruz. Menteşe Dağları. Burası. Evet, güzel bir Muğla gününden herkese merhaba diyorum. Şu an Sedir Adası'ndayız. Burada işte Kleopatra'nın geldiği ve tatilini yaptığı rivayet ediliyor ve bu kumların da Mısır'dan getirildiği. Tabii bu sadece bir rivayet. Burası şu an sit alanı ve Turizm Bakanlığı tarafından korunuyor. Müze kartıyla bedavaya giriyorsunuz. Onun dışında sadece bilet alarak 36 TL ödüyorsunuz. Ya da müze kartı alıp 70 TL ödüyorsunuz. Kum buradan götürmek tabii ki yasak. Geçen deneyen biri hapis cezasına kadar gidebildiği söylendi. Yasak ve koruma altı dediğim gibi. Biraz yüzeceğim ben. Görüşürüz sonra. Hello. <laughs> Şu an Sedir Adası'nda bulunan amfiteyatrodayız. Bu tiyatro yaklaşık 2500 kişilik kapasiteye sahip ve Rodos'un karşısında bulunan 3 büyük tiyatrodan biri ve Helenistik, tipik Helenistik özelliğine sahip bir tiyatro ve Bizans döneminde de kullanılmış. Bu adada Sedir Adası diye söylüyoruz fakat zamanında yapılan, aslında Sedir Adası gemi yapılmak için en güzel ağaçlardan biriymiş ve bütün ağaçları tabii ki kaldırmışlar, yani keserek kullanmışlar. Ve şu an Sedir Adası'nda sedir ağacı yok. Geminin kaptanı olarak sesleniyorum. Lacivert koyundan buraya ben getirdim. Güzel bir deneyimdi. Hadi kaptanı sağ ol.
Tamam, mağara tam altında mağara tamam.
Şimdi
Ağzınıza sağlık. Çok güzel.
Tutuyor en yukarıda. Bravo arka tarafa. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Günaydın, good morning. Bugün otelden ayrılıyoruz. Günlerden bir, burada bir kedi var. 1 Kasım. Güzel bir sezon kapanışı yaptık. Artık nasıl <laughs> yazın olabileceğini düşünmüyorum. Neyse bu süreçte biz Azmakhanhotel Deluxe'de kaldık ve gerçekten buranın ne kadar kötü bir otel olduğunu söylemek istiyorum. Biz Muğlalılar gerçekten çok iyi bir şehre sahibiz ama biraz hizmet konusunda kötü olduğumuzu düşünüyorum. Otelde işte ne bileyim kurtlar falan var. <laughs> Solucan mı artık? Bana göre yılan gibi bir şeydi. Onun dışında gerçekten personel çok... Ben garsonluk yaptım yıllarca. Otellerde, işte restoranlarda, şurada burada. Ve dün mesela bu Azmakhan Deluxe'ün bir de restorantı var. Halil Restoran diye. Orada ya iki kere böyle garsonun, iki farklı garsonun beni dinlemeden, daha siparişini almadan yürüyüp gittiğini ve işte bu sipariş verdiğim şeyi verdi mi vermedi mi farkında bile değilim. Daha sonra işte adisyon geliyor. Hala yemediğim içmediğim şeyler var. Ve yüzünüze bakmıyorlar. Konuşurken gidiyorlar. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. O kadar garsonluk yaptım, restoranlara gittim. Yani garsonun şeyi dinlemeden, bir şey dinlemeden, sipariş almadan gittiğini ben görmedim yani. Ve çok terbiyesizlerdi. Ve ben otelde yine aynı şekilde mesela kahvaltı şeyine iniyoruz. Bütün personel bir araya toplanmış konuşuyorlar, gülüyorlar falan. O çok garip geldi. Hani pansiyon otellerde böyle sıcak ortamlar oluyor personel arası. Burası hani biraz daha otel konseptinde olduğu için bana çok tuhafıma gitti. Ben gene bir şey demedim sonuçta. Ben de hani çok zor şartlarda çalıştım. Bayağı zorlayıcı bir turizm sektörü. Bunu da anlıyorum. Sonra işte bir çocuğun yanına gittim. Garsona yumurta omlet servisi verecektim. Dedim işte yumurta hani omleti vereceğim ama gelir misin? Hani sipariş verebilir miyim dedim. Yani işim mi var falan dedim. Önce kibar kibar sordum. O da evet dedi. Gitti <laughs> falan böyle. Sonra çocuğun peşinden koştum omlet yapsın diye. Neredeyse çıkıp ben yapacaktım. Dün de işte resepsiyondan ayrılmadan önce işte tuvalet kağıdı bitmiş affedersiniz. Ki hani bizim şeyimiz değil. Kadın oda temizlenmiş. Yarım bir tuvalet kağıdı bırakılmış. Hani yani neredeyse yok denecek kadar. Onu söylüyoruz. Geliyoruz hiçbir şey yok yani. Hani tekrar Robert sinirle indi aşağıya gitti kendi aldı. Onun dışında işte annemin odasında böcek vardı. Böceği söyledi kimse gelmedi.
Sonra işte ne bileyim resepsiyona ilk geldiğim zaman şey dedim işte hani bir tane deniz manzara oda olsun istiyorum dedim. Kız da şey diyor işte sen odana çıkmadın ki nereden biliyorsun, niye bu ön yargı falan dedi bana. Ben böyle okey ben hani seçemediğimiz için seçenekler hani böyle bir hani dileğim olduğunu söylüyorum size falan diye. İnanılmaz garip bir otel. Ben yani dediğim gibi o kadar turizm sektöründe çalıştım. Böyle bir otel görmedim. O yüzden size kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum bu oteli. Dün hatta patronunu aradım buranın. Onlara da şikayet ettim. O da biraz sarhoştu sanırım. Yani çok artık ne kadar dediğimi hatırlar bilmiyorum ama WhatsApp'tan da tekrar kendisine yazdığım durumu belirttim. Gerçekten personel değişikliğine gitmesi lazım buranın. Yani çok sonuçta ben hani diyeceksiniz yani işte insanın ekmeğiyle mi oynuyorsun, işte bilmem neyi mi beğenmiyorsun. Şöyle ki ben affedersin eşek gibi çalışıyorum bir yıla kadar. Hani geleyim bir tatil yapayım hevesiyle. Geldim muamele bu mu yani? Biz mi hak etmiyoruz? Yani bence herkes işini yapsın, yapmıyorsa da gitsin yani. Bu kadar basit. Neyse, sinirlerim bozuldu yine. Görüşürüz.